Anarya. E, kalabalık gibi bir şey mi? Yani burası kalabalık.
Ekipten var mı?
Kaos, kalabalık.
Anarya geri geri gitmek.
Aa.
Aynen.
Peki kelime ya şey cümle ha anarya gidiyorum.
Anarya gidiyorum.
Malamat. Şey şey ha.
Kavga dövüş bir şeyler geliyor.
Perişanlık gibi malamat olduk.
Aynen doğru. Malamat etti.
Hmm. Dinelmek, yalvarmak gibi. Dizlerin önüne çökmek.
Falan.
Değil mi? Dinelmek. Ne diyorsunuz?
<laughs> Çok iyi geldi bana.
<laughs> Sen biliyor musun? Biliyorsun herhalde. Ha, ha öyle meşhur mu bu?
Biliyorum canım.
Dinelmek. Dineliyoruz abi. Dine, dinlenmekten mi bağladım? Kurban oldum.
Healing, relaxation gibi.
Gibi.
<laughs> Yani şimdi dinelmek değil, Adana'da bir tane harf var. O da n diye bir harf. Dingelmek bu aslında.
Dinlenmek mi?
Dingelmek.
Dinlenmek.
O da dikilmekte de kullanılıyor. Oturarak beklemek. Ha şu oturma var ya. Büyük zayıflık istiyor. Yoksa arkaya devriliyorsunuz.
Çağrı bir denesene, sen dansçısın.
Ha senin bağların var. Ha oluyor.
Anam! Sen yapabiliyor musun? Bakayım.
Ben bir yaştan sonra devrilmeye başladım arkaya.
Bir tane daha. Yani yapamazsan aynı anda yapabilir. Yaptı, helal. Helal.
Oo, işte bu Adanalılıktır.
Sen ne diyecektin?
Çok var. Mesela laylon var.
Laylon.
Laylon. Traktörün römorkuna deniyor.
Aa. Peki bir underground bir kelime söyleyebilir misin?
Kepmek.
Kepmek.
Adam kepti. Düştü.
Aa, kepti.
Bizi mi yapıyorsun lan falan.
Biz, <laughs> yok. Adam kepti lan dayı.
Aa. <laughs> Sokum. Şey, sokum. Şey, ben ben sok.
Falan.
Sokum ya şey.
Evet, bu niyet bence. <laughs>
Neymiş gerçeği?
Dü ekmek arası.
Dürüm mü? Ha, sıkım gibi ha. Tüm Adana'ya sevgiler diye. <laughs> Hani kapatalım var.
Özellikle sen.
Özellikle aynen.